Selam arkadaşlar. Bugün birlikte minik kırtasiye alışverişimize bakacağız. Açıyoruz. Arkadaşlar ben bu seti çok beğendim. Bence çok güzel. Şöyle. İçi de böyle dış kapağı, şöyle giriş kısmı. İçi şöyle çizgili. Arkası da böyle. Ondan sonra bir de şu var. Bir de içinden böyle bir set de çıkıyor. Şöyle bir tane böyle kalemi. Apartman silgisi. Ve böyle uç çıkıyor. Uç şuradan şöyle açılıyor çekerek. Üstte çünkü silgi kısmı var. Ee, şimdi de taş boyama. Arkadaşlar aslında bu pek kırtasiye girmeyen, bunu da kırtasiyeden aldım. Şöyle açalım. Arkadaşlar ben açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi kutunun içindeki malzemeleri çıkardım, gösteriyorum. Şöyle bir tahta çıktı, taşları üstüne koyup kurutmak için. Şöyle altı renk boya çıktı. Böyle bir fırçası çıktı. Bir de şöyle taşları çıktı. Ama arkadaşlar bakın, yanlışlıkla içine bir tane daha beyaz koymuşlar taşların. Burada zaten beyaz boya var. Ayrıca beyaz boyayla aynı değil. Bu minik bir beyaz boya. Onun için araya karışmış yani. Bunlar da böyle taşları. Şöyle açalım taşlarını. Arkadaşlar ben açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi taşları açtım. Bir tane böyle taşımız var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz taş boyamayı sizle birlikte yaparız. Bu da içine karışmış olan boya. Bu arada e, içindeki taşlar, arkadaşlar içindeki taşlar dokuz taneymiş.